Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir yorumla karşınızdayım. Evet sevgili dostlar. Şimdi sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Bakalım bu hafta yayları neler bekleyecek. Evet, açılımı yapıyorum arkadaşlar. Sevgili yaylar. Evet, şöyle bir tabağımızı alalım köşeye. Evet, bu hafta neler var yaylar için? Yaylar için bu hafta çok güzel ilişkilerinde gelişmeler ve sürpriz olabilecek çok fazla gelişme var. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir dolunayı bitirdik. Merkür bitti. Tabii dolunay biraz sert geçmiş olabilir bazıları için. Kimileri için baş ağrısı, kimileri için böyle e, çok daha böyle enerji düşüklüğü yaratabilecek durumlar olmuş olabilir. Şimdi bu e, dolunayda özellikle böyle arkadaşlar küçük çaplı kazalar, şeyler. Ben hep çevremde arkadaşlarım diyor ya nasıl bir dolunaymış falan böyle şöyle böyle. E, hep bunlardan muzdaripler yani. İşte ne bileyim eşyaların kırılması, bozulması vesaire falan böyle. İşte bunun neden böyle bir etkisi var? Şimdi e, kova dolunaylarında e, hep böyle şey oluyor arkadaşlar. Özellikle. Yani yenilik e, enerjisi. Yani siz eskiye takılı kaldıkça tabii ne oluyor? E, bu sefer e, gezegenlerin birbirleriyle bir oyunu ve bu e, kare açılar ve bunların birçoğu tabii sizde özellikle yükseleniniz zaten kovaysa e, düşünün artık yani nasıl bir e, yenilik şeyinde olduğunuzu. Şimdi bu konu tabii e, yani bu videonun asıl konusu değil. Sadece onu geçmek istedim. Şimdi sevgili yaylar, bu sizi bu anlamda etkilemiş olabilir. Yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi önümüzde bir yeni ay var. İki gün sonra bir yeni ay başlayacak. Tabii Başak yeni ayı güzel etkileri olabilecek bir yeni ay. Bakın daha burada ilk gördüğüm sembol. İki tane yılan sembolü var. Sevgili yaylar. Bir şeyler ortaya çıkabilir. Bir şeylerle yüzleşebilirsiniz bu dönemde. Bakın belki partnerinizin size söyleyemediği bir şey olabilir. Ee, yani böyle belki de sizden çekindiği ya da söyleyemediği. Ee, yani ne olabilir diye bence kendi şeyinize göre yorumlayabilirsiniz. Yani tahmin edebileceğiniz bir şeyler varsa, sizin istemediğiniz bir şeyler varsa belki bunları söyleyebilir. Ama burada bir kalp çıkmış sevgili arkadaşlar. Yani size karşı sevgisi güçlü olan birisi var. Kalbin sembolik olarak anlamı aynı zamanda aile bağlarını da temsil eder. Birliği, yani sevginin birliğini de temsil eden bir sembol kalp. Ve burada bir Y harfi, bir de E harfi var. Bunlar isimlerinin içerisinde olabilir. Birlikte olduğunuz kişinin, kişilerin. Zaten bir tane burada koç sembolü var. Evet, bir koç burcu sembolü var. Bir akrep sembolü var. Çok belirgin çıkmış. Bir akrep, bunlar tanışabileceğiniz ya da birlikte olabileceğiniz ya da hayatınızda olabilecek kişilerin burçları olabilir.
Evet, böyle kocaman sıralı sıralı dağlar çıkmış arkadaşlar. Bakın bunun anlamı e, büyüklüğü, makamda mevkide büyüklüğü gösteren şeyler. Yani sizin bir süreciniz var ve bu süreci tamamladıktan sonra bir rütbe, yani bir makam şeyinizin yükselmesi söz konusu. Ama üzerinizde göz var. Biraz bunlara dikkat edin. Nazar olayları her dönemde var arkadaşlar. Her zaman. Bundan korunmanız için yapabilecek, yapabileceğiniz bir sürü şey var zaten. Söylememe gerek yok. Burada bir terazi sembolü var. Bir terazi burcundan birisiyle bir birlikteliğiniz ya da bir buluşmanız da olabilir. Burada iki kişinin konuşması görüyorum. Arkası dönük birisi, belirsiz birisi çıkmış yalnız. Yani belki de sizi gizliden gizliye böyle izleyen, her hareketinizi takip eden birisi de olabilir. Bu kişi belki böyle bir sürpriz olarak karşınıza çıkabilir. Hani eskiden belki de tamamlanmamış bazı ilişkileriniz varsa, yani tamamlanmamış ilişkiden kastım şu, yarım kalmış bazı şeyler olabilir. Ee, bunlar, bununla ilgili belki böyle yeniden bir şeyler çıkabilir. Şimdi bu yeni ayda bunların olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Yani size bir nebze de yenilik de getirecek. Tabii eğer İstanbul'da, İstanbul gibi ilde yaşıyorsanız oradaki bir açı farklı. Çünkü orada terazi burcunun biraz e, şeyini, etkilerini görebilirsiniz. Biraz terazi burcunun açıları var. Ama değilseniz yani nötr bir açı olacak. Sıfır derecelik bir açı. Tabii bu sıfır derecelik açı bir şeylerin hayatınızdan sıfırlanması, tekrar e, bir şeylerin yeni başlangıcı ve yeni başlangıcını gösterir. Burada bir bayrak da çıkmış. Evet, birisiyle bir küslüğünüz sona erebilir. Yani bir barışma söz konusu. Hatta bu barışacağınız kişinin de burcu arkadaşlar, ben size şunu söyleyeyim. Bu kişinin burcu balık olabilir. Balık sembolü var çünkü. Bir balık burcu olabilir. Soru işareti var. Tabii bir şeylerle ilgili kafanızda soru işareti var. Ama bu soru işaretlerinin yanıtlarını bulacaksınız sevgili yaylar. Yani bir şekilde bunların karşınıza cevapları çıkacak. Yani bir şeylerle yüzleşeceksiniz. Fakat bazı kişilerin de gerçekten samimi olup olmadıklarını bu dönemde göreceksiniz. Yani böyle bir e, size önünüze çıkaracak. Yani evrenin etkisi, evrenin sizin için düşündüğü, aslında sizin farkında olmadığınız zaman da, şimdi her insanın hayatının farklı dönemlerini, kimileri otuzunda çok iyi farkındalık kazanabilir. E, kimileri hala elli yaşına gelmiştir, hala bir farkındalık bile kazanmamıştır. Kimileri altmışına gelmiştir, hala bir farkındalığı yoktur. O yüzden bunun şeyle alakası yok arkadaşlar. Yaş ile kesinlikle farkındalığın hiçbir şekilde alakası yok.
yirmi iki yaşındaki bir kişi, yirmi iki, yirmi yaşındaki bir kişi bile farkındalığı bile olmuş olsa hayatı çok büyük yönde değişebilir. Bu herkesin elinde olan bir şey. Çünkü geleceğimizi biz kendimiz bir şekilde tasarlıyoruz arkadaşlar. Yani tabii yaratıcının bize vaat ettiği şeyler var ve bunları yakalamak bizim elimizde. Yani bize hiçbir şey altın tepsiyle sunulmayacak yani. Bakın kimilerine hayat çok iyi de davranabilir. Yani kimi de, kimimiz de tabii böyle çok kolay da kazanabiliriz bir şeyleri. Bir ilişkiyi çok kolay da kazanabiliriz. Bir parayı da. Herkesin hayatına göre tabii değişebilir. Burada düşüncelerimiz, bizim inançlarımız çok önemli arkadaşlar. Yani e, inançlarımız bizi tabii hayatımızı en çok da belirleyen, özellikle de bilinçaltımıza işleyen böyle bir sistem. Şimdi burada bunları da tabii söylemişken hazır burada bir adağınız var sevgili yaylar. Bu adağınızı yakın bir zamanda verin. Ya bir hayrına bir şey verin ya da okullar açılıyor. Yani hiç durumu olmayan birisine bir okul şeylerini de alabilirsiniz mesela, yardım edebilirsiniz. İki tane kocaman budaklanmış böyle bir ağaç sembolü var. Evet, bir ağaç demek zamanında yaptığınız şeylerin faydasını göreceğiniz anlamına gelir sevgili yaylar. At sembolü çıkmış burada. Bir muradınız olacak. At o kadar büyük çıkmış ki yani çok hayatta istediğiniz bir şey. Bu manevi bir şey de olabilir. İlla parasal olacak diye bir şey yok. Herkes yani bir şeylerin illa bir muradın olması için ya bir ev olarak düşünüyor ya da parasal olarak düşünüyor. Tabii günümüz e, ekonomisinde düşünmemek de tabii elde değil. E, ama bazı şeyler paradan çok çok daha değerli de gelebilir arkadaşlar size. Bakın bunu unutmayın. Yani istediğiniz bir şey çok çok değerli bir şey de olabilir. Mesela çok iyi bir evlilik gibi bir şey bu yani, düşünün. Tabii evlilik diyeceksiniz parasız oluyor mu? Tabii olmuyor ama arkadaşlar yani parasız olup da mutlu da mutlu da olmayabilirsiniz. Evet, burada yine bir yılan sembolü var ama bu kez bayağı büyük bir yılan. Bir gizli bir şey çıkacak ortaya. Bunu öğreneceksiniz yakın zamanda. Yalnız burada şöyle söyleyeyim, bir oğlak sembolü de var. Evet, bir oğlak burcu da görüyorum. Oğlak burcundan birisiyle de ya bir ilişkiniz var ya da tanışacaksınız. Altı sayısı çıkmış burada. Ve kurdele çıkmış. Tabii bu kurdelenin de anlamı bir şeyleri, yani bir şeylerin başlangıcı, bir söz anlamına da gelir. Yani birlikte ailenizle ilgili olan bir söz de olabilir. Ya da yeni tanıştığınız kişiyle bir böyle artık özel bir sürece de girebilirsiniz. Bunun sözü de olabilir. Ya da bir iş yapıyorsanız yani bir ortağınızla ilgili bir şey olabilir. Yani her şeye göre yorumlanabilir arkadaşlar ama bir e, kurdele bir şeyin yeniden oluşması ve oluşturulmasını da sembolize eder. Aynı zamanda bir şeyin kutlaması da olabilir bu.
Oğlak iki tane sembolü var. Evet, oğlak. Yükseleni oğlak olan iki kişi daha karşınıza çıkabilir. Bunlarla tanışabilirsiniz. Şimdi parasal konulara gelelim. Çok ilişkilerden bahsettik. Şimdi parasal yönden sevgili yaylar, yani iyi bir döneme giriyorsunuz. Tabii bu çok çok sizi şeye çıkaracak dönem değil ama eskiye nazaran çok çok daha iyi bir döneme giriyorsunuz. Bu fırsatları tabii değerlendirin. Çünkü Jüpiter'in sizde de çok güzel etkisi olacak. Ve bu Jüpiter'in etkisi güzel bir kare açısı var. Ve bu yeni ayda tabii Başak Burcu'nun da etkisi güzel sizi destekleyecek. E, bence bunları değerlendirin arkadaşlar. Yani bir yerlerden bir iş beklentiniz, kimileri belki çok terfi etme durumu, dediğim gibi dağ sembolü var. Terfi etme durumunuz olabilir. Kimileri işlerinden çok çok daha farklı bir pozisyona gelebilir. Böyle bir durumlar olabilir. Evet, sağlığınız yönünden de dikkat edin sevgili yaylar. Böyle fiziğinize, vücudunuza özen göstermeye çalışın. Bu dönemde biraz değişiklik yapabilirsiniz kendinize. Kimileri belki bir kilo verebilirler. Kimileri belki bir estetikle ilgili bir şey varsa bunları yaptırabilir. Bunların üzerine biraz, yani biraz bir stil değişikliği yapacaksınız kendinizle. Gerek belki saçınız, gerek ne bileyim burnunuz. Bunlarla ilgili şeyler olabilir. Evet. Güzel bir açılımdı bence sevgili yaylar. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani parasal yönden yollarınız açık. Çünkü burada yedi sayısı ve altı sayısı var. Bunlar da sembolik olarak güzel çıkmış. Evet, ikizler sembolü de var burada. Bir de uçak çıkmış. Bakın bir, bir yere bir yolculuğunuz olabilir. Yani bir yurt dışı ya da ne bileyim benzeri başka bir şehire gidebilirsiniz. Böyle bu tarz böyle yenilikler hayatınıza girebilir sevgili yaylar. Bir de burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, böyle büyük bir ağaç çıkmış yani böyle gövdesi böyle kalın olan ağaçlar var ya, bak öyle çıkmış. Yani sizin aslında çok da belki zamanında belki büyükleriniz de sizin için yapmış olabilir. Yani bir şeyin devamlılığı da olabilir. Bu bir malın devamlılığına da işaret eder. Yani zamanında yapılmış bir şeyin üstüne siz de koyabilirsiniz. Yani böyle bir şey de olabilir. Ailesel konularda tabii ailenizin desteği olacaktır bu dönemde. Hala bekar olan yaylar varsa da bunlarla ilgili de tabii dediğim gibi yeni bir partner bulmanız. Hatta bir mantık evliliğine kadar gitme durumunuz bile olabilir arkadaşlar. Bu saatten sonra böyledir diye düşünüyorum. Evet sevgili yaylar, şimdi tabağımıza bir bakalım arkadaşlar. Evet sevgili yaylar, dileğinizi tutun bakalım arkadaşlar. Benim güzel enerjilerim güzel yaylara gitsin şimdiden. Evet, dileğiniz oluyor arkadaşlar. Neyse biraz kahve döktük ama sıkıntı yok. Evet.
Burada da bir yengeç sembolü evet çıktı. Bir fil sembolü var. Bakın bolluk bereketi temsil eder fil. Bir yerden alacağınız paralar ve benzeri bir şeyler varsa bakın bunları da alabilirsiniz. Ç harfi çıkmış. Ç harfi bu da isminin ya da soy isminin içerisinde olabilir. Sevgili yaylar. Evet bakın böyle şöyle söyleyeyim. Bir kişi çıkmış. Böyle bir şeyin ortasında böyle kalmış gibi çıkmış arkadaşlar ve şöyle söyleyeyim, bu kişinin T harfi olabilir isminin içerisinde ama bu bir kadına benziyor. Yani bir şeyden bir çıkış var. Yani yaşadığınız bir süreçten sevgili yaylar. Burada akrep sembolü gene çıktı. Evet, bir akrep burcu var. Bir silah sembolü çıktı. Evet, gizemi temsil edebilen akrep burcu, tabi Plüton'un etkisi. Şimdi bu arkadaşlar tabi biraz çevrenizde gizemli kişilere de denk gelebilirsiniz bu dönemde. Hani merak edip o kişilerle bir tanışma ya da sizle tanışma durumları olabilir. C harfi de çıktı burada, evet. Bakın böyle asma kilide benzer bir şey var. Şimdi bu şu anlama geliyor. Ee, bazı şeyleri, sırları çözebilirsiniz bu dönemde. Yani kilidin bir nebzede anlamı arkadaşlar sembolik olarak bazı şeyleri öğreneceksiniz. Yani bir sır olabilir, ne bileyim bir şey olabilir. Bununla ilgili şeyleri bu dönemde öğrenebilirsiniz. Ya gerek aileniz, gerek ne bileyim sevgilinizle ilgili şeyler olabilir. Gerek çevrenizdeki size tuhaf gelen bir şeyi çözebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, yorumu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir şey de göremiyorum. Bu haftalık yorumum bu kadar arkadaşlar. Kanala destek vermeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.